Elektroşok aletiyle elektrik verdiler. Daha sonra işte açıkçası kendime geldiğimde bir arabadaydım. İki kişi koluma girmiş, kafamı aşağı bastırmış ve kafama bir tane siyah çuval geçirilmişti. İşte daha sonra başka bir arabaya bindirdiler. Araba değişikliği yaptılar. Daha sonra bir yere götürdüler bizi. Yani şey beni. Yani buranın neresi olduğuna dair ya da işte nasıl bir yer olduğuna dair bir tane e, fikir soracak olursanız e, hiçbir şekilde görmedim ve atıyorum konum, adres, mekana dair hiçbir isim belirtilmedi hiçbir zaman. E, işte girdikten sonra e, gerek sistematik olarak gerek işte ara ara e, işkence yöntemleri uygulandı. E, elektrik vermedir, işte kaba dayak, e, bunun yanı sıra işte ara ara e, soğuk suyla ıslatarak e, şiddet uygulama. E, genelde bu uygulamalar e, gerek çıplak olarak bazen işte üzerinizde sadece iç çamaşırı olabilecek şekilde uygulanıyor. E, işte bazı anlarda işte mezar dedikleri bir bölüm var. Sadece ayakta durabildiğiniz, elinizi kolunuzu hiçbir şekilde kıpırdatamadığınız, gözünüzün bağlı ve ellerinizin arkadan kelepçeli olduğu bir e, bölüme hapsediliyorsunuz. E, onların isteği doğrultusunda oradan çıkarılıyorsunuz. İşte e, bir şekilde tehditler, e, teklifler yapılıyor. E, yanı sıra işte e, tecavüz tehditleri gerçekleşiyor. E, daha sonra onların keyfi olarak bu uygulama tekrar devam ediyor. E, Tabii bu süre böyle geçti. E, işte en son benim tahminlerime göre e, bir gün öncesinde, yani bu sabah değil, bir önceki gün içerisinde.